YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P S beş şifre kaldırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte P S beş şifre kaldır seçeneği Settings bölümünde bulduktan sonra işaretleyerek bitiriyorsunuz. Yani e, burada e, şifrenin e, kaldırılmasını ve sonrasında sizlere bunun sorulmasını engellemek istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz bu Settings adımından şifrenizi kaldırabilirsiniz. Yani burada aslında bir tane çarpıya basarak şifrenin kalkacağını P S beşte sizlere söyleyebiliriz. Bununla birlikte mutlaka şifrenizi kaldırdıktan sonra işlemin ne diyelim gerçekleşmesini bekliyorsunuz. PlayStation beşte bu şekilde şifrenizi kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.